Sevgili izleyiciler, Brüksel Tüp Bebek Merkezi'ndeyiz. Yanımızda Profesör Doktor Yücel Karaman var. Bugün bize tüp bebek tedavileri hakkında bilgiler verecek. Merhaba hocam, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Biz sizi çok çok iyi tanıyoruz ancak bizi izleyen izleyicilerimiz sizleri henüz tanımıyorlar. İnşallah bundan sonraki programlarımızda sizi tanıyacaklar. Ee, izleyicilerimize kısaca sizden bahsedebilir miyiz?
Ee, ben Profesör Doktor Yücel Karaman. Ee, uzun yıllar Belçika'da çalıştıktan sonra şimdi şu an hem İstanbul hem Belçika, Brüksel'de çalışmaktayım. Ee, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Belçika'da Louvain Üniversitesi'ne gittim ve ihtisasımı, akademik kariyerimi uzunca yıllar orada yaptım. Ve seksenli yıllarda ben jinekoloji eğitimime başladığım zaman ilk tüp bebek yapan hekimler arasına girdim. Ve dünyadaki ilk tüp, ilk Türk tüp bebeği Belçika'da biz bin dokuz yüz seksen bir senesinde yapmıştık. Ve o günden sonra bu tüp bebek ve endoskopik cerrahiye olan ilgim daha da fazla arttı. Bu iki konuda uzmanlaştım. Ve bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yıllarında Türkiye'ye önce ayda bir hafta gelmeye başladım. Sonra iki hafta, şimdi şu anda ayda üç hafta Türkiye'de, İstanbul'da ki merkezde, yine bir hafta Brüksel, Belçika'daki merkezde çalışmaktayım.
Hocam, Brüksel Tüp Bebek Merkezi'nin Türkiye'deki diğer tüp bebek merkezlerinden farkı nedir?
Şimdi bizim gerek Belçika'daki merkezimiz, gerekse İstanbul'daki merkezimize gelen çok belirli bir hasta kategorisi var ki bu hastaların büyük çoğunluğu daha önceden üç dört kez başarısız tüp bebek denemesi geçiren hasta gruplarıdır.
Hı hı.
Ki bunların içerisinde e, Türkiye'den olduğu kadar Türkiye dışında da çok fazla hasta gelmekte. Ee, özellikle İstanbul'daki merkezimize çok Alman hasta, e, İsviçre'den, Fransa'dan, Hollanda'dan, İtalya'dan, Azerbaycan'dan gelmeye başladı.
Çok fazla yurt dışından hastalar geliyor. Hı hı.
E, ve bizim bu hastalara bakışımız tamamen değişik olduğundan dolayı bu hastalar merkezimize başvurmaktadır. Çünkü hasta defalarca başarısız tüp bebek denemesi yaptığı zaman o başarısızın sebeplerine inmek lazım ve bütün hepsini araştırdıktan sonra biz bunları e, programa koymaktayız. Ve başarısızlık sebeplerini araştırdığımız zaman da hastaların birçoğunda e, başarısızlık sebeplerini bulabiliyoruz ve bunları ortadan kaldırdıktan sonra hastalara tüp bebek tedavisi yaptığımızdaki başarı şansı çok daha fazla artmaktadır. Bu açıdan bize gelen hasta kategorisi daha önceden defalarca deneyip de başarısız olan hasta kategorisi olmuş oluyor.
Peki bu konuda Brüksel Tüp Bebek Merkezi'nin başarısı kanıtlanmış oluyor.
Bize gelen hastalar bu, bu kategoride hastalar olduğundan dolayı gerek Belçika'daki merkezimizde gerek İstanbul'daki merkezimizde biz de bu konuda gittikçe daha fazla uzmanlaştık. Çünkü bir hastaya siz üç dört kez e, e, tüp bebek denemesi yapıp da sonuca gidemiyorsanız mutlaka temele inmek gerekir.
Hı hı.
E, bunu yaparken de daha önceki yapılan denemelerle ilgili elimizde maksimum verilerin olması gerekir.
Hı hı.
Hastanın tedaviye cevap veriş tarzı nedir? E, oluşan embriyoların kaliteleri nedir? Bunları daha iyi oluşturmak için ne yapmak gerekir? Bunlara bakmak gerekir. Onun dışında e, hastalara mutlaka histeroskopi dediğimiz bir şey yapmak gerekiyor. Histeroskopi rahim içerisinden e, bir kamerayla gidip rahim içerisine bakma yöntemidir. E, burada da daha önceden en az iki başarısız denemesi olan hastalarda histeroskopi yaptığımızda hastaların yüzde altmış beş yetmişinde mutlaka rahim içerisinde anormal bir şey buluyoruz. Ki bu rahim içerisinde yapışıklık olabilir, polip olabilir, miyom olabilir, rahim içerisinde şekil bozukluğu olabilir, perde olabilir, yarım rahimler olabilir. Bütün bunların hepsi başarı şansını azaltan faktörlerdir. Dolayısıyla biz histeroskopi yaptığımızda hem tanısal amaçla yapıyoruz hem de tedavi amacıyla yapıyoruz. Eğer rahim içerisinde gebeleyen geleyen demin saydığım patolojiler var ise bunları düzeltmek ve ondan sonra tüp bebek programlamak daha mantıklı olmaktadır. İkinci kategori muayene olarak da bu hastalara mutlaka genetik test yapıyoruz. E, genetik testte eğer herhangi bir e, sapma var ise, herhangi bir bozukluk var ise embriyo üzerinde genetik ayıklama yapıp bunları e, ayırabiliyoruz ve genetiği normal olan embriyoları seçip de verdiğimizde başarı şansı daha fazla olmaktadır. Bir de son olarak trombofili testleri dediğimiz hastanın pıhtılaşma bozukluğu var mı yok mu bunlara bakmaktayız. Çünkü pıhtılaşma bozukluğu varsa rahime giden kan miktarı azaldığından dolayı bu hastaların başarı şansı azalmaktadır. Ve eğer bunun önlemini aldığımız takdirde başarı şansını daha fazla arttırmaktayız. Tabii bunun dışında bir de hastada çikolata kisti, miyom yahut hidrosalpinx dediğimiz tüplerde tıkanmaya yol açan sıvı birikmesi var mı yok mu bunlara da araştırmak gerekiyor. Eğer böylesi bir şey var ise bazen bu hastalara laparoskopik cerrahi yapmak gerekir. Çikolata kisti yahut tıkanan tüpleri açmak veya e, tamir etmek gerekebilir. Çikolata kisti varsa bunları çıkarmak gerekebilir. Ki bazı hastalarda sırf çikolata kistini çıkarttığımız zaman laparoskopik yöntemle hastalara tüp bebek yapmadan doğal olarak gebe kalma şansına vermiş oluyoruz.
Ön tedaviyle bunu başarmış oluyorsunuz. Tüp bebek tedavisine gerek kalmadan doğal yollarla çocuk sahibi olmuş olabiliyor hastalar.
Evet, evet, evet.
Peki hocam, bizi izleyen izleyicilerimize tüp bebek tedavisindeki son gelişmeleri anlatabilir misiniz?
E, tüp bebek tedavisinde birçok gelişmeler oluyor. E, ki burada e, hem Belçika'da hem Türkiye'de çalışmanın e, verdiği en büyük avantaj bu çok e, birçok teknolojinin Belçika'dan çıkmış olması. Mesela bunların birkaçını sayacak olursak e, I M S I denen bir teknik var. I M S I tekniği spermleri sekiz bin kere büyütüp genetiği en iyi olan spermleri seçme tekniğidir. E, ki bunu yaptığımız zaman bizim merkezimize biz iki bin yediden beri yapıyoruz bunu.
Başarı şansı I M S I olmadan önceki döneme göre yüzde on on beş daha fazla arttı. Dolayısıyla özellikle sperm sayısı az olan hastalarda, spermde morfolojik bozukluk olan hastalarda bunu yaptığımızda başarı şansı daha da fazla artıyor. Yine daha önceden başarısız denemelerde eğer iyi kaliteli embriyolar elde edilemediyse veya iyi kaliteli embriyo edilip, elde edilip de eğer başarısız sonuç elde edildiyse bunlara embriyo e, kokültür dediğimiz yapay rahim teknolojisi yapmaktayız. E, endometriyal kokültür tekniği rahim içerisinde bir parça alıp laboratuvarda bunları çoğaltıp yapay rahim yapıp e, ve e, mikroenjeksiyondan sonra e, embriyoların bunun içerisinde koruma tekniğidir. E, bu da e, eğer hasta grupları iyi seçildiği takdirde iyi sonuçlar veren bir tekniktir. Bunun dışında birçok başka e, alternatifler de var. Mesela halk arasında gebelik aşısı diye de söylenilen e, granosit stimulating hormon enjeksiyonu e, da başarıyı arttırmaktadır bazı grup hastalarda.
Evet.
Yine bunun dışında genetik ayıklamalar yapılabilir. E, bugün e, yirmi dört kromozomda e, genetik ayıklama yapan C G H denilen bir teknik ile e, daha genetiği iyi olan embriyolar seçilip verildiğinde başarı şansını arttıran yöntemler var.
Başarı şansı yükseliyor.
Bu ve buna benzer o kadar çok yöntem var ki bunu hastanın ihtiyacına göre, hastaya yapılması gereken teknolojiye göre karar verip ona göre uyguluyoruz. Başarıyı arttıran başka bir faktör de iyi kaliteli embriyo seçiminden geçiyor. Bunun için biz blastokist dediğimiz beşinci gün embriyolarını transfer etmeyi daha çok tercih ediyoruz. beşinci gün embriyo transfer etmek için de elinizdeki altyapının buna gidecek şekilde olması gerekiyor. Mesela iyi bir I M S I mikroskopunuz var ise, eğer iyi bir I V F laboratuvarınız var ise blastokiste gitme şansınız çok daha fazla olmaktadır. Blastokist transferi beşinci güne kadar embriyoları götürüp en iyi kaliteli embriyoları seçip hastaya verme tekniğidir. Ki bizim merkezimizde tek bir embriyo verdiğimiz zaman beşinci günde hastanın yaşı eğer otuz yediden daha küçükse yüzde ellilere varan gebelik şansı elde etmekteyiz. Dolayısıyla biz hastalarımıza maksimum şekilde blastokist, blastokist transferi yapmaya çalışıyoruz. beşinci gün embriyo transferi yapmaya çalışıyoruz. Burada eğer elimizde kalan fazla embriyolar var ise bunları vitrifikasyon denen yöntem ile dondurup ikinci bir kez transfer ettiğimizde de başarı şansları yüzde altmış yetmiş civarına kadar çıkmaktadır. Dolayısıyla eğer elimizde fazla iyi kaliteli blastokist dediğimiz beşinci gün embriyolar var ise bunları mesela hasta gebe kaldı, ondan sonraki beş sene içerisinde transfer edebiliyoruz. Veya hasta gebe kalmadığı zaman iki ay sonra transfer edip daha yüksek gebelik şansları da verebiliyoruz.
Peki hocam, biliyoruz ki sizin yurt dışından çok fazla hastanız var. Yurt dışından Brüksel Tüp Bebek Merkezi'ne çok fazla hasta geliyor. Genellikle hangi ülkelerden hastalar geliyor?
Bize daha çok Almanya'dan çok hasta gelir. Gerçek Alman hastalar gelir. E, ki e, yıllar önce bir Alman hastamız e, Almanya'da on üç denemeden sonra e, merkezimize geldiğinde ona biz kokültür yapmıştık, yap, yapay rahim teknolojisi yapmıştık. Ve bu hanım kırk üç yaşındaydı. Ve bizdeki yaptığı ilk denemeden sonra gebe kaldı. Gebe kaldıktan sonra Almanya'da bir e, televizyon, bir internette blog açtı. Ve e, işte Almanya'daki başarısız kadınların başvurduğu bir blog haline geldi ve oradan birçok hasta e, bize ulaştı ve e, bu hastaların çoğu dosyalarını önce e, e-mail ile bize göndermekte. E, gerekli olan testleri, gerekli olan analizlerin hepsini e, ben Brüksel'deki ofisimde bunları görüp yap, yapmaktayım. Ve bunlar İstanbul'a geldikleri zaman zaman kaybetmeden bütün dosyaları tamam olarak geldikleri takdirde buradaki kalış süresini en aza indirmekteyiz. Ve bizim bu şekilde Almanya'da gerçek Alman hastalardan e, çocuk sahibi olan epeyce bir hasta grubumuz var. Bunun dışında e, Hollanda'dan, Belçika'dan, işte İsviçre'den, Fransa'dan, e, İtalya'dan birçok hasta gelmekte. Yine Balkan ülkelerinde de epeyce hasta gelmeye başladı. Romanya'dan, Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan, e, Azerbaycan'dan da hastalar gelmeye başladı. Yine güneyde Irak'tan, işte Suriye'den de hastalar gelmeye başladı bize.
Sevgili izleyiciler, hocamızın da anlattığı gibi yurt dışından, özellikle Avrupa'dan Brüksel Tüp Bebek Merkezi'ne çok fazla hasta geliyor tüp bebek tedavisi olmak için ve çok başarılı sonuçlarla ülkelerine uğurluyoruz onları. Hocam sizin daha önceki söylemlerinizden hatırlıyorum. Tüp bebek tedavisinde kadının yaşı çok önemli.
Evet.
Bir, sevgili, bizi izleyen izleyicilerimize anlatabilir misiniz?
Şimdi bir kadının yaşı çok önemli. Biz ne kadar iyi teknoloji yaparsak yapalım, kadının yaşı kırk yaşını geçtikten sonra başarı şansı düşmeye başlıyor. Dolayısıyla eğer e, çocuk sahibi olmakta zorlanan kişiler varsa, bayanlar için söylüyorum bunu, hı hı. ne kadar erken yaşta e, tüp bebek tedavisi yaptırırlarsa o kadar başarı şansı yüksek oluyor. E, buna çok dikkat etmek lazım. E, orada özellikle kırklı yaşlardan sonra beklemek negatif sonucu arttırmak açısından çok e, önemli. Dolayısıyla e, kadınlarda buna çok riayet, riayet etmelerini e, gerektiğini altını çizmek istiyorum. Erkeklerde bu çok önemli değil. Ya bir erkeğin yaşı altmışa gelse de ondaki yaştan dolayı oluşabilen genetik hata oranı çok daha minimaldir kadınlara göre.
Hı hı.
Kadınlarda kırklı yaşlardan sonra, özellikle kırk üçten sonra başarı şansı daha da düşmektedir. Dolayısıyla bir an önce bu tip tedavilere başvurmaları faydalı olur.
Eğer bir sıkıntısı varsa hastaların, bizi izleyen izleyicilerin bir an önce müracaat edip tüp bebek tedavisi yaptırmak istiyorlarsa müracaat etmeleri gerekiyor.
Evet.
Peki hocam, yurt dışından gelecek bir hasta tüp bebek tedavisi geçirmek istiyorsa burada hangi aşamalardan geçiyor ve ne kadar Türkiye'de kalması gerekiyor?
Şimdi bu hastaların önce bütün dosyalarını, bütün verilerini bize göndermeleri gerekiyor ki bunu internet ortamında e-mail ile yapmaktalar.
Biz e, bütün dosyalarını inceledikten sonra biz bunlara yapılması gereken bütün testlerin hepsinin listesini gönderiyoruz bunlara. Bunların bir kısmını e, Azerbaycan'da bulundukları ülkelere, bir kısmını İstanbul'a gelip yapmaları gerekmektedir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hasta İstanbul'a girdiği zaman bütün yapılması gereken testlerin hepsinin yapılmış olması gerekir ki biz kısa bir sürede planlama yapıp ondan sonra esas tedaviye geçebilelim. Burada hiç acele etmemek gerekir. Çünkü burada önemli olan eğer sonuca gitmekse o analizleri yapmak için gerekli zamanı harcamakta fayda var. Yani bu zaman bazen çok kısa olabilir, bazen birkaç hafta alabilir.
Hı hı.
Bütün testlerin hepsi yapıldıktan sonra adetin ikinci günü İstanbul'a geldiğinde burada on sekiz on dokuz gün kalması gerekiyor bu tedavi için. Ondan sonra ülkelerine dönüp testi yaptırıp sonucu bize bildiriyorlar bu hastalar.
Kontrollerini ülkelerinde yaptırabiliyorlar.
Evet. Tabii sürekli bizimle kontak halinde oluyorlar. Eğer herhangi bir şey olduğu takdirde biz devreye girip e, o ülkedeki doktorlarla e, ilişkiye geçip e, tedavilerini de yönlendiriyoruz.
Gelmiş bir hasta çocuk sahibi olamamışsa o yaşına kadar ne yapması gerekiyor?
Ee, özellikle bu tip hastalar ya daha önceden çok başarısız denemesi olan hastalar veya geç yaşta evlenen hastalar veya kariyer yapıp da evlenmeye zaman bulamamış hasta gruplarından oluşuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hastalar eğer kırklı yaşlardaysa gebe kalmak için hemen hızlı bir şekilde en kısa zamanda doktora başvurmaları gerekir. Gebe kalmama sebeplerini araştırmak gerekir ve hızlı bir şekilde de yardımla üreme tekniklerine geçmeleri gerekir ki burada tüp bebek burada ilk sırada yapılması gereken bir şey. Çünkü ondan sonra geçen her ay başarı şansını düşüren bir durum ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla bir kadının yaşı özellikle kırk üç kırk dörde doğru gidiyorsa yapacağı geçen her ay başarı şansını düşürmektedir. Dolayısıyla bunların bir an önce tedavilere başlamaları gerekmektedir.
Peki hocam, hiç spermi olmayan hastalara da tedavi uygulanabiliyor mu?
Evet, uygulanabiliyor. Çok güzel bir soru bu. Biz buna tıpta azospermi diyoruz. Bu tip hastalarda erkeklerde bir takım hormon testleri, genetik testler yapıp önceden ilaç almalarına gerek var mı yok mu buna karar veriyoruz. Ondan sonra bu hastalara mikrotese denen bir metot ile hayalarından mikro cerrahiyle sperm bulup bu bulduğumuz spermden tüp bebek yapılabiliyor. E, tabii azospermi olan hastalarda, yani spermi olmayan hastalarda mikrotese yaptığımız zaman sperm bulma şansı daha fazla oluyor normal TESA yöntemlerine göre. Tabii bu oran her ne kadar yüzde yüz değilse de eğer sperm varsa bulma şansı daha yüksek oluyor bu hastalarda. Bunlarda da e, tabii eşini tüp bebeğe hazırlamak gerekiyor. Yumurta toplama günü eşinden ya erkekten mikrotesa metoduyla sperm, e, hayalardan sperm alınıp bu şekilde e, tüp bebek yapıldığı takdirde e, gebelik elde etmek mümkün olabiliyor. Bizim bu şekilde çocuk sahibi olan epeyce bir hasta grubumuz var.
Hocam, programımıza katıldığınız için ve bize verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.